Cezaevi ziyaretleri polemiğinde CHP yeni bir iddia ortaya attı. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, 24 CHP'li vekilin isminin yer aldığı broşürü Adalet Bakanı Bozdağ'ın hazırlattığını ileri sürdü.
Gerekli incelemeyi yaptıracağım. Tespit ederse kimdir, nedir, gereğini yaparız.
Ben araştıracağım. Kime sen istediğinde hazırlandı o liste Bekir Bey. Şimdi çıkıp özür dileyeceksin. Şu kadarcık siyasi vicdanın, şu kadarcık siyasi ahlakın varsa istifa edeceksin.
İktidarla CHP arasındaki son kriz cezaevi ziyaretleri ve 24 CHP'linin isminin yer aldığı broşürler. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ inceleme başlattım demişti. CHP yeni iddialarla bakana istifa çağrısı yaptı.
Sen hazırlattın, odanda teslim ettiler. Melih Bey'e yolladınız mı dedin. Sizin onayınızdan sonra yollayacağız dediler. O gece bütün gece matbaalar çalıştı. Senin iftira listeni bastılar. Ankara'da orada burada dağıttılar. Adalet Bakanı'nın ensesindeyiz. Belki Yüce Divan yargılaması sırasında bu bize bilgiyi Adalet Bakanlığı içinden aktaranların şahitliği de Bekir Bozdağ'ı mahkum edecek.
CHP'li Özgür Özel, Bekir Bozdağ'la ilgili iddialarını bakanlık içinden bir kaynağa dayandırdığını söyledi. Tartışma alevlendi.
Bu isimlerin hepsi özel konular. Bunlar burada
O Adalet Bakanı'nı orada öyle bırakmayız.
Herhangi bir CHP milletvekili arkadaşımıza hedef göstermedim. Sadece o tartışmalar sırasında bir genel ziyaret istatistiği verdim.
Bakan Bozdağ, başkanlık sistemiyle birlikte Türkiye'nin 550 vekil için dar bölge seçim sistemine de geçebileceğini söyledi. CHP bu çıkışı da yine liste tartışması üzerinden reddetti.
Başkanlık sisteminin başarısı dar bölge seçim sistemiyle beraber olursa iyi olur.
Bir gün önce kendi attığı yalan, bir gün sonra sahte belgeler ama hayat normalmiş gibi adam bize yeni seçim sistemi falan öneriyor. Böyle bir şey yok.